Film burada alev atıyoruz falan. Çok güzel lan.
Seninki daha güzel ama. Senin dünyan.
Şey böyle aynen elfler.
Oha.
Onun ne oldu belki çok güzel lan.
Seninki çok iyi Mami.
Çok iyi lan.
İyi ki oynuyoruz bu oyunu lan Mami, özlemişim.
Harbiden. Böyle şövalye asker şeyi var.
En sevdiğim.
Are we back in your story again? Yeah, but it's not the same one as earlier.
Oha.
Ananı avradım.
Seninki de çok düzgün sayılmaz.
What the hell is going on? I don't know. But you wrote this, didn't you? I can't keep track of all my ideas. All your ideas? We only submitted one.
Oha.
Hayda sıçtık.
What do we do? Do we fight them? What? Run! Definitely run!
Koş.
Ugh, knights are corny!
Oha bunda bir şeyiz.
Kaç. Kaç. Koş. Oğlum dev ne alaka? Az önce uzay mekiğiyle savaşıyorduk.
İyi lan.
Siktir.
Lan.
You savages! Watch out! Brace yourself!
<laughs>
Aha. Kırdı. Aha. Bir yerden çekiyor bizi bu.
This is crazy. You're crazy. I didn't submit this story for a reason.
Şimdi aynen.
But it exists because of you.
Senin dünyan daha güzel ama.
You wrote it! <laughs> Don't forget who created this mess when you crashed
Hayır, benim yaptığımı yapma.
Ha dur.
into my simulation.
Doğru zamanlamada deş atman lazım.
Lan ben niye öldüm? Ha dash.
Doğru zamanlamada deş atacağım Mami. Gayet iyi.
Whoa!
Oha nerede?
Oha.
You've got to have faith
Burası ne?
Deş atacağım.
lady.
Hayır buradan değil. Şş, sessiz ol.
Are these lemons?
Dur. Şş. Geç. Sen öbür tarafa gideceksin.
Aa tamam aldım aldım.
Bekle. Geçeceğin zaman söyle. 3, 2, 1 attım. Geç. Geç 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 geç. Şimdi sen atacaksın.
Dur şimdi ben yapacağım.
At yerine.
3, 2, 1. Dur aa, tamam.
At. Ben seni görüyorum. Tamam koş. Bekle o dönecek. Devam et tamam.
Oha çok iyi lan.
Bu çok daha güzel yapmışlar bu oyunu.
Let's press on.
Oğlum mükemmel.
Oo Mami buraya gel.
<laughs>
Mami buraya gel.
Oha
Oh my God!
Buraya gelmen lazım. Tamam.
manyak bir şey lan.
What is wrong with these guys? Well, plundering gets them excited. Look! The glitch! But how are we supposed to reach it?
Anladık. Bizim olayımız glitch'e gitmek durmadan. As. Ben yokum. Hadi Mami.
Anana bak.
Geldim. Ben öldüm.
Böyle
Devam. Hadi devam sendeyiz. Hadi Mami.
That's awful!
Tek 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 tek. Lan daha doğmadan öldüm.
spam kill yapıyorum.
Ölme. Ölme devam hadi.
Anana almadım ya.
Hadi. Al işte. Hadi Mami. Geldim. Hı.
Aa taşıdım ya taşıdım MVP.
Eline sağlık. Şimdi bir tık.
Holy shit! That was a close call. Oh no. Are we in another one of your stories? No.
Bu kimin hikayesi?
Something else. Then what is this place?
Burası neresi?
Whatever it is, I think the glitch has something to do with it.
Ne fark eder ki?
Aha.
Yeah, it's acting weird.
Onu avradını.
Whoa. What is going on?
I don't know. Can you hear that?
Gerçek dünya.
Be coming from?
Aynen.
What is this glitch?
Sir, the machine was never designed for two people at the same time.
It seems like their combined presence overloaded the entire system, causing it to glitch.
This is not supposed to happen. Can't we stop them?
We don't know yet, but we need to find a solution before the machine takes damage.
Damn it. What's the status of the other participants?
All stable. The machine is fully operational and is successfully extracting all of their ideas.
Except these two. Okay, let's fix this. I don't want to hear problems. I want solutions. Go!
Extracting all of their ideas.
I was doing perfectly fine until you came along.
But they're trying to steal all of our ideas, not just the ones that we submitted.
Oh no. Oh, what about my publishing deal?
Don't you get it? There is no publishing deal. We need to get out of here.
But how? How do we get out? Is that even possible?
Not sure. But they seem to get real worried about those glitches. I mean, look what it did. If we find more of them, I believe it might crash the whole system and we can break free.
Whoa, whoa, hang on. So you want to go through more of your crazy stories?
My crazy stories? Do you think I'm excited about meeting your stupid giants again?
Hı.
Actually, they were not giants. They were trolls.
Whatever. It's either glitch hunting or we let them steal everything.
You're right. Are all your stories sci-fi?
Yeah. So?
I figured. You know, I really don't understand how one can enjoy sci-fi. It's just so, ugh, depressing.
Başlıyoruz Mami.
Like I'm a fan of fantasy.
Aha.
It is by far the most overrated and pretentious genre.
Benimkinde kesin büyüler falan var bak. Fantezi şeyleri falan bende ya.
Olabilir.
I'm Zoe, by the way.
Seninki Star Wars böyle daha çok.
Mio.
Aha sana senin bir şeye geldik.
Aa, benim dünyaya geldik.
O baksa kılıç.
Okay, Mio. Where are we?
Oha, oyundan dolayı
Bende yok.
Stealing our ideas.
otomatikmen DualShock pembe olmuş ışığı.
So this isn't the story you submitted?
No.
Normalde kırmızıydı.
Valla.
I wrote this a couple of years ago.
Kendi otomatik ayarlamış pembeye, ben pembeyi seçtim diye.
Okay. What's it about?
Revenge.
Sende kılıç var lan.
Revenge. Well, that sounds dangerous.
Katana mı yok?
Oha.
And what is this?
Senin de silahın. O ışın kılıcı.
Careful!
Oha.
Oh!
It's a gravity whip!
Kırbaç.
What are you doing up there? Ugh.
What kind of a revenge story is this?
It's very simple and straightforward. We are cyber ninjas hunting down the boss of the SRI crimes.
Kanka bu oyunun seslerinde bir problem var.
What world is
Allah Allah.
Bazen yüksek, bazen düşük.
any of that simple?
Let's just go through the story and find the glitch, okay?
I'm gonna lose my mind.
Şimdi mal mısın?
So what do I do with this whip? It's your weapon. It doesn't look like a weapon. Treat it with respect.
Al işte.
Stop that!
Rahat dur, şu oyunu oynayalım.
Çok iyi ya. Dur. Dur, ne yapacağım bunu?
Bir şey yapacağım. Ha bak şuraya yerleştireceğim. Dur he.
Nereye?
Atak yapacağım ben de. Tamam. Okey. Hadi.
Cold steel. What a warm welcome.
Bir şey yapman lazım. Bana çek onu. Bana çekeceğim. Bak ben öbür taraftayım.
Nasıl yapacağım?
Sağa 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 gel. Ha. Bak gördün mü beni? Bekle öyle. Devam et. İlerlettir onu. İlerlettir, durma. Durma durma durma.
Okey.
Durma dur. Aman.
<laughs> Ne dur?
Getir. Geri getir. Devam.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bunları senin galiba çekmen gerekiyor. Aynen. Çek.
Oho.
Bana atma ama.
Sana bilerek attım.
Tamam. Atma Allah.
Care to elaborate on this story? Take the boss, take her down, get out.
O ben ne yaptın lan?
When you say, take her down, what are you suggesting?
Aa şeymiş yerdeki.
Şurayı aç.
Cold-blooded assassination.
Burayı aç.
Oh dear.
Yanıma gelsene.
Ben nasıl geleceğim? Lan
Hı.
bu pembe şey ne?
Benim yerim oraya gel. Kapıyı aç. Ya.
Nerede?
Pul yazıyor bak, yeşil yeşil. Hı.
Şeyde pul yazmıyor.
Şurayı şurayı. Hı. Şimdi ne yapacağız?
Ha, ben bir şey çekemiyorum şu an.
Tamam.
Ne yaptın lan sen?
Ya buraya deyince ölüyoruz.
Nereye atacağım ben bunu?
Bak ben bir şeyi açıyorum. Sana buraya getireceğim. Bak gel bak. İçine at. At oraya.
Okey.
By the way, what exactly are we avenging?
Reload.
Şimdi bana bir yere açman gerekiyor.
Fall of society.
Ben niye çıkamıyorum ama çıktım.
Well, that sounds dramatic, but pretty vague.
Dur öyle. Aç orayı.
Being bled dry by the crime syndicate's corruption.
Dur.
And we're here to assassinate things straight.
Dur geri aç. Geri aç. Öldüm. Geri aç.
That's the gist.
Ha, açmana gerek yokmuş. Bak arka üstüne bak. Üstüne bak. Üstüne bak.
Hı?
Üstüne bak.
Aa,
Oyunun seslerini kıs biraz.
görüyorum. Hı. Dur oyun sesini kısayım, doğru dedin.
Beni duymuyorsun.
Şimdi 10, şunu 9, şunu da 9 yap.
Gel.
Okey, ben nasıl geleceğim oraya? Tırmanabiliyor muyum? Demesi kolay. Bir şey yap, bir şey. Başlamayayım.
Şimdi bunları açacağım.
Aa,
Geri kapanıyor bunlar Mami.
aa,
Sen o ara bir şey yapman gerekiyor. Az sırayla açacağım.
zıplayacağım.
Önce bunu mu? Zıpla. Sonra diğerini açıyorum. Zıpla diğerine. Sonra diğerini açtım. Zıpla. Zıpla. Diğeri.
Gerek.
Tamam aç burayı bir yere. Süpersin oğlum.
This gravity shift situation won't spiral out of control, will it?
Go.
Yeah, about that.
Yapma Mami.
I get bad motion sickness. <laughs> You'll be all right.
Şimdi aç orayı.
Ne yapacağım? İyice dön.
Çevireceksin çevireceksin.
Böyle dönüyor.
Tamam aç aç aç.
Aa,
Diğer tarafı aç. Aç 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 aç.
ulti falan atamıyor muyum ya?
Whoa! Okay, so this might get a little trickier than I anticipated.
Oha bu ne lan?
So much for very simple and straightforward. Yeah. But damn, what a view!
Hayır hayır.
<laughs> Lan bunu lan. Ananı al.
Üstüne çıktım. Tamam.
Lan yetişemiyorum ona. Aa ne yapacağımı bilemiyorum.
Tamam tamam.
Ben bir şey yaptım, dur. Gel yanıma, gelmen lazım. Sağa geç. Sonra karşıya hook atacaksın. Bak üstüne hook. Tamam. Zıplayacaksın önüne.
Dur.
Gel yanıma. Şimdi geç şu platformun üstüne. Öndeki. Ha, orada bekle. Çık üstüne.
Lan şaka mısın birader?
Hayda.
Üzerine durmadım.
Gel.
Bunları nereye atacağım?
Bir dakika. Şimdi onları nereye atacağım? Aa dur bir dakika. Yok ben bir şey yapamıyorum oraya. Ben bir şeyler yapmam lazım. Aynen orayı kır. Tamam. He. Yok.
Dur benim bir şey yapmam lazım.
Ne yapmam gerekiyormuş?
Kanka şunu çek. O şey pembe yere gitsene ya.
Sonra
Az önceki pembe şu şey gitmiş mi?
hallettim. Geliyorum Mami, dur.
Ya baştan desene abi.
Wow. Smells like my gym bag in here. Where the hell do you work out? I usually go for a swim. It's good for your joints.
Tamam şimdi.
Nerede atacağım?
Yok.
Bu ne? Ne yapıyorum?
Sen indir birini diyeceğim. Yok. Aa dur.
Şey bunu aşağı indirince ne yapıyorum?
Dur, nerede o? İndir. Dur. Tut onu. Bırakma. Diğerini aç.
Okey.
You're good to go.
Bak ben bir şey yapıyorum.
Ben ne yapıyorum?
Sen onu kaldırman mı gerekiyor? Ne yapacaksın? Heh, dur öyle. Dur.
Let me guess. You're from the city.
Yeah, born and raised.
Nereye gidiyoruz?
Aynen.
Onu aldım.
Why would anyone want to live in the city?
Demet
It's so loud and dirty.
The countryside <laughs> would bore me to death.
Oh, and the light pollution? It dims all the stars at night.
Stars are overrated.
Come on!
Oh.
<laughs> It won't budge.
Burada da polise yakalandık.
Oha. Polisi.
Stop. Hands above your heads.
What now? Just follow my lead. We're gonna fight our way through this.
I've never been in a fight before.
What were you expecting? We're cyber ninjas.
Kardeşim bu nasıl hikaye ya?
Suspect is in debt with the SRI. Lethal force is authorized.
Lethal force?
Let's take them out!
Aha. Onun aradın ölüyordum.
Get over to this side now!
Ne oldu?
Sen onları hallet, ben diğerini hallediyorum.
Nereye kaçtı o? Çok güzel oldu. Dur bekle. Ölmemen lazım bak. Şey var.
Gun turret! Watch out!
Lan. Demirci.
Arkada lan.
Brutality.
Bak etrafa bir şey attım, gördün mü? Onu ona atacağım.
Ora onu da
Al onları. Al onu.
Oğlum dünya.
Al, açtım bir tane. At onları.
Nerede o?
Bir daha açtım. Vur ona. Açıyorum. Açtım sana bak. Hı.
Aha.